bilmem ne küçük harflerle adamlar ekip yapıyor mesela bu şekilde. Adamlar temsil ediyoruz. Yani sen sadece hani Arapça bilenlere bile bizi bu şekilde lanse ettin. Yaptığın ayıp ve bunu güldüğün için bunun şaka olduğunu zannediyorsun. Alakası yok. Alakası yok ya. Yani oyunda ne olduğunu hepimiz biliyoruz ya. Oyunlarda, klasik maçlarda ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani ben burada hiçbir zaman ne isimlerini andım, ne kalkıp dans ettim. Allah'ım ya, kimi vuruyorum ki dans edeyim? Hani ama bunlar abi bak toplasan dediğim gibi yani iki tane adam ama toplasan herhalde sosyal medyaları 10 milyon üstünde ve bu hareketleri yapıyorlar. Yani senin takipçilerin diyecek ki ya kardeş sen ne yaptın yani, karşıdaki kim ki sen böyle bir harekette bulundun falan. Tamam mı? Demek ki hani çok korkuluyorsunuz. Korkuyorsunuz ki Fury'den bu tür hareketleri gerek duyuyorsunuz. Ne gerek var? Abi benim için emin olun bak elemeler çok güzeldi. Çok memnun oldum elemelerden. Fakat bizim bütün motivasyonumuzu final yani dün bitirdiler. Abi bir de şey söyleyeceğim. Bak bugünün ilk maçı var ya. Bugünün ilk maçında normalde biz dedik ki bunları arayalım. Bak rotate atarken öldük ya. Yoksa biz bu işi Erangel'da bitirecektik. Hani hiç Miramar'a kalmayacaktı. Dedik ki bir bulalım arkadaşları, ne kadar iyiler ya. Hani bir görelim. İki kişi dört kişiye karşı aldık gönderdik adamları. Bu kadar basitmiş demek yani, öyle yayında bas bas bağırmaya gerek yokmuş. Yani biraz saygı. Saygı yani. Kaçıncı olduk falan önemli değil bunlar. Bizim olayımız elemede bitti. Şu an hala maçlar var. İki tane daha maç var ve herhalde şu an oynuyorlar. Final için evet tehdittik. O yüzden oynanması gerekiyordu. Çok oynadılar ya abi. Adamların olayı Türkler ya. Türkleri temizleyelim. Adamlar şey yapmasın. Ya çok saçmaydı ya. Gerçekten çok saçmaydı. Ben size geçen dedim ya, ödül düşük bir ödül. Gerçekten yayıncılar için düşük bir ödüldü bu. O yüzden çok takılmadılar biliyor musunuz ödül olayına. Adamların odak noktası belli. Geçen Mena'daki gibi abi. Geçen Mena'da size söylemiştim. Mena'da ne yaptılar biliyor musunuz? En büyük yayıncıları. Açtılar canlı yayında, dediler ki Fury'leri öldüreceğiz. Herkes Fury oynasın. Fury'ler sağ çıkmamalı. Bunu yaptı. Birbirlerini bayılttıklarında birbirlerine kızdılar. Çekil buradan. Bizi bitirme. Bunları yaptılar ya. İsimlerini söylemeyeceğim ama söylemiştim.
Ya kanıtlayabilirim ya, çok basit. Bunu yaptılar ya. Kaç kez söyledim hatta ben bunu. Bu hareket yapıldı ve ben şey yapmak istemedim ya. Çünkü o dönem neydi benim olayım biliyor musun? Böyle hani Araplarla da bir dost olalım falan. Ben yine bütün Arapları aynı kefeye koymuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yine bütün Arapları aynı kefeye koymuyorum. Ama aralarında böyle bu tür insanlardan çok var. E zamanında da Türkiye'de de yok muydu? Vardı. Ama ne oldu?
Selamünaleyküm. Müsaade var mı?
Yavaş yavaş düzeltildi. Müsaade var Bako. Yayındayız kardeşim.
Aa, özür dilerim, özür dilerim. Gidiyorum.
Heh, ben sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben kaçtım. Selamünaleyküm.
Tamam Alex.
Aleyküm.
En çok da Bako bize göndermişti bu gönderileri. O çünkü canlı yayın izliyordu. Arapça bilen o. O bayağı bir gönderdi bu falan. Çevirilerini yaptı. Oradan bildik. Ne diyordum ben ya? Kanka ben nerede kaldım?
Geçen Mena'dan bahsediyordun kanka, bir önceki Mena'dan.
Ha Mena'da da işte. Aynı, evet, aynı olayı orada da yaşadık ya. Bildiğin aynı olayı orada da yaşadık. Burada da yaşadık. Fakat dediğim gibi hepsini aynı kefeye koymuyorum. Aralarında bu tipler var. Zamanında Türkiye'deki yayıncılar gibi aslında burada da var.